Kapı da güzelmiş ya. Hocam ben şöyle geçeyim isterseniz.
Geç bakalım.
Tamam hocam, hemen geçiyorum.
Şimdi oğlum anlat bakayım derdine. Biz de yaşlandık da işte terapi falan yapıyoruz. Rahat ol, yani burası bir terapi, yani burası bir terapi merkezi. Senin için gereken şeyleri söyleyeceğiz. Sen bir derdini anlat.
Hocam kaç gündür kendi kendime konuşuyorum. Dizlerim ağrıyor ve daha doğrusu bu bir romatizma diye düşünüyorum ama hocam gerçekten artık yoruldum bu durumdan. Kendi kendime konuşmaktan ziyade bacağım ağrıyor. Siz anlayın artık.
Düşündüğüm şey olamaz. Aç bakayım ağzını, aç, aç ağzını.
Hocam ne yapıyorsun hocam?
Tamam, rahat ol. Ağzına baktık. Peki sana bir sorum olacak.
Buyurun hocam da yani o kadar uzun bir şeyle bakmanız biraz saçma da neyse. Buyurun hocam.
Bu aralar başında ağrıyor mu?
Hocam tam noktasına değindiniz. Evet, birazcık başım da ağrıyor.
Olamaz. Beni bekle.
Ya bu hoca da biraz deli çıktı ya. Annem de burayı önerdi bana. Allah kahretsin, bu ne ya? Hoca deli çıktı. Ağzıma uzun şey sokuyor. Tövbe estağfirullah. Ben bu hocadan nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Artık geldik, çekeceğiz derdini.
Gel bakayım evladım. Al şunu al.
Hocam Ronaldinho kartı ne alaka? Tövbe estağfurullah.
Her şeyi unut. Sadece Ronaldinho'yu düşün.
Tamam hocam, siz yeter ki isteyin.
Ne görüyorsun?
Hocam mavi bir orman. Toplar var ve Ronaldinho sektiriyor. Ve siz varsınız, ağzıma top sokuyorsunuz.
Dur, kaçma.